Murder Mystery iki oynayacağız. Yani katil kim? Hmm. Kat on demiş, neyse. Oyunumuz açılıyor. O direkt geldi lan. Direkt oyuna geldim. Her zamanki gibi Innocent. Oyun başlamış bile. Bu ben yumurta. Neyse ben yumurta toplayayım. Gel. Ben oyun yükleyince, tam oyun yükleyince geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi oyun tam yüklenmiştir diye umuyorum. Aynen. Kesildi, şeref kesildi. Ya. Ne yapayım? Orada tabanca var. Hemen onu alayım. Emini mino mini no. Tamam, kesin bu katil. Kesin. Evet, vurdum. İlk maçımızda vurmayı başardık arkadaşlar. İçeride abiler PlayStation'da PES, PES iki bin on üç oynuyorlar. Biraz sövebilirler ama neyse. Huse, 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 huse. Neyse. elli ben elli seviye miydim lan? Evet, bağırıyorlar. Gördüğünüz gibi. Innocent. Dediğimiz gibi oyun Türkçe yapayım ya. Sarmıyor. İngilizce. Gelme. Gelme üstüme. Dur şurada. Ne bakıyorsun la? Aya. Aha. Bu şey gerek mi? Ee, herhalde şu olacak. Bir tane çekecek. Çünkü bu böyle durmaz yani. Evet, internetim kesilsin, ben geliyorum. Ufak bir hatanın ardından yine buradayım. Evet.
Şimdi İnşallah ölmem yani. Karakter yüklenmiyor diyor. Hadi yüklen yüklen, ben yüklenince geldim. Yüklenince geliyorum. Ben masum. Sensin masum. Katil olma şansım dokuzmuş. Bak bu şu anda biraz iyiymiş. E hemen de katil buradan da doğmasın ya. Hocam, hocam raport raport. Uzaktan öldürdü ya. Hocam ya hocam uzaktan öldürdü yani. Ya da benim benim tabletim kesiyor. Herkesi biçmiş, benim de haberim yok. Aha Sultan burada kalmış. Ne yapacağım bunların karşılığında? Yok vermez. Aha Sultan kazanacak kesin oyunu. Evet. Yeni gelen abim ben kurtuldum. <laughs> Artık ben kendimi izliyorum. Sultan. Çok bak. Beş tane havucu var adamın, yok. Tam kötü. Taktıklarım. Yapalıştır lan. Hmm. Ali ne oldu Ali Ali? Ali ne oldu Ali Ali? Ali yumurtaya Ali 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 yumurtaya Ali Ali. Ali yumurtaya Ali Ali yumurtaya yumurta Ali. Ali yumurtaya Ali. Herhalde bunun internet kasıyor ya da pizza.
O sultan kazanacak kesin. Şu anda hep sultanı arıyor ama. Tabii ki de bulamayacak sultanı. İşte. Yok. Ha, burası var. O katilmiş lan. O ben şu Ice Wing'i çok istiyorum ya. Çok güzel o Ice Wing. Kardeşim bakma lan, bakma bakma. Polis istasyonu. Ya da yok. Dolaba gelin. Polis istasyonu. Kroma mı lan o? Hadi bir kroma ya. Aha. Gel lan. Gel. Ah be. Aklım çıktı lan. Ona. Adamla dalga geçerken aklım çıktı. Adamla dalga geçiyordum, aklım çıktı lan. Bak G G yazarsan. Resat Facility gelin, Resat Facility. Ya. Hmm. İçeridekiler otuz dedi herhalde. Ne diyorsun lan, ben Arapça, Arapça mı Rusça oğlum. Yok ya, ben kanatlarımdan gözükürüm ben.